Kuzenler YouTube'dan yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bu bölümümüzde Rocket Ligi'nin ikinci bölümündeyiz hep birlikte sizlerle. Ee, hemen biraz sesimizi düşürelim. Bu arada siz de evet. Şöyle biraz açalım. Evet arkadaşlar, bölümümüzde e, challenge'lı bir e, şey olacak yine. Maçı olacak. Araba maçımız olacak. Ee, bu challenge'ımızda e, ilk maçta beş gol atmaya çalışacağım. İkinci maçta da hiç gol atmadan oynamaya ve hiç gol atmadan ve hiç gol yemeden oynamaya çalışacağım. Şimdi oynayıp görelim diyorum. Hadi maçımızı yapalım. Şimdi ilk önce bir stadımıza bakalım. Hemencecik. O, o şu dolunaylı güzelmiş vallahi şimdi kurt murt fena. Teke tek maç istiyorum. Rookie de olsun. Şimdi başlayalım. Loading. Bekleyiniz. Evet. Ben orange takımı olacağım yine. Evet. Yine başlıyoruz. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Ve ve yine her zamanki ben. Her zamanki ben. Bismillah. Ada bahanasını sultan. Evet. İlk, ilk golümüzü yedik. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. İnanılmaz. Hadi, hadi oğlum direkten ya. Direkten ya. Ya böyle bir şey olur mu ya? Direkten ya. Hocam olmuyor ama ya. Olmuyor ya. Faul var. Offside ya. Offside oldu ya. Olmaz böyle ya. Hep şikecisiniz ya. Şike var hocam maçta, olmuyor. Al. Top yerine ben girdim kaleye. Anasını. Aha. A top. Allah. Allah. Aa, aa. Aha gitti ya. Au. Hemen topa yetişmem lazım Centin. Evet dostum. Evet. Evet. Uf. Uf, çok fena kurtardım. Allah. Hadi dostum. Ah. Topun arkasına düştük. Aman tanrım dostum. Ah.
Evet. Aa, yine topun arkasına düştüm. Adam gitti kafasına göre. Ah, ah. Abi ben bu challenge'ı yine başaramayacağım ya. Bu challenge'ı baş... Allah. Ben of topu gördüm. Topu gördüm. Ah, ah be olmadı. Nerede lan top nerede? Oğlum top ne? Hah gördüm. Ah abi ya. Ya var ya şimdi. Of of. Of. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ah be olmadı ya. Arkadaşlar vallahi hayranım bu oyuna ya. Çok seviyorum bu oyunu. Video çekmek zaten. Ay ve gol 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 gol. Gol gol gol. Doğukan attı gol oldu. Doğukan attı gol oldu. Evet. Şimdi challenge'ımızın beşte birini attık ama biz de bir gol yedik. Güzel. <laughs> Abi ya boşa. Boşa ya. Boşa attım ya. Boşa takla attım ya. Böyle bir şey olur mu ya? Topu kurtarmam lazım. Uf, ah, bu hızla gelseydim süper bir vuruş yapardım. Kesinlikle. Oo, bizim adam bayağı arkada kaldı. Yok lan öndeymiş anasını. Ah, adam bize vurdu. Bana vurdular, bana vurdular, bana vurdular. Bu ana, anam, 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 anam. Dön, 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 dön. Topla, topla. Allah, Allah, Allah. Allah, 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 Allah. Aa, vur oğlum, vur oğlum. Vur oğlum. Evet dostum. Evet, evet, evet. Aa! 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 Gitti topum gitti. Evet, hemen kaldığımız yerden devam edelim. Abi kaleci vallahi yemin ediyorum süper süper kurtardı yalnız. Az önceki şeyim bao, şimdi ben ne güzel kurtardım. Ne oldu? Ne oldu? Sen kurtarırsın da biz kurt. Allah. Of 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 of. Ah, lan. Gel. Lan adam önde kaleye gidiyormuş anasını. Biz ne yapıyoruz? Hadi oğlum. Hadi oğlum. E, Allah. Ah. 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 Uf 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 uf. Aa, abo abo. Hadi oğlum. Allah. Hadi. Hadi. Aa, yine kurtardı. Süper kurtardı hem de. Nerede lan top nerede? Aa, top oradaymış.
İyi vurdum şimdi. İyi vurdum. İyi vurdum. Good boy. Of. Of. Allah gol yemeyeyim. Allah. One minute remaining dedi. Son bir, bir dakika. Of. Hadi. Hadi dostum. Evet. Evet. Ah. Kale direkten döndü. Ah. Ah. Evet. Evet. Evet dostum. Evet. Bu işi başaracaksın. Evet abi. Lanet olsun. Aman tanrım. Aman tanrım. otuz saniye mi? Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun dostum. yirmi saniye. twenty minutes. The bomb. Ah. Ah. Abi niye ben kendi taraftan farklı tarafa çeviriyorum ya? Abi inşallah uzatmalara girer ya. İnşallah uzatmalara girer ya. Neyse. Overtime aynen uzatmalara gitti, süper. Çok mutluyum şu an. Ah. Oh. Yine olmadı. Ah, yine olmadı. Kafa da vuramadım. Çok kötüyüm. Bayrakta sarıyor ne mutlu Türk'üm diye ne diye. Of. Hmm. Uf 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 uf. Hadi oğlum. Hadi Dogan gidiyor. Arabalı Dogan. Arabalı Dogan. Arabalı Dogan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aa, dire Aa, sonunda ya, ucundan girdi. Gol gol gol. Doka gol gol gol. Doka gol gol gol. Doka gol gol gol. The winner orange. The winner orange. Oo hot shot. Oo, oo yeni araba açıldı. Oo. Süper. Extreme menüye de arabaya bakalım ya. Bir maç daha yapacağım, onda öteki araç yaparım. Bir dakika. Araç aynen. Oo. Oo, bu muymuş araç? Bakayım bu mu? Bu mu? Stable. Yok bunu sevmem, bu güzel. Yeni jant geldi sanırım. Aynen bu güzel. Oo. Bakayım bu şekil. Evet yani başka bir şey de açılmamış. Bu her şeyi değiştirelim ya. Hep orange takımdayız. Exhibition. Şimdi aa bu güzel. Bu güzel. Evet ifinim. Evet. Bu sefer yine orange takımdayım. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Meksikalı Doğan'ın güceleri. Meksika şapkamı alırım. Keyfime bakarım, takılırım.
Hadi Doğukan. Doğukan gidiyor. Doğukan kendi kalesine at, e, doğru gidiyor. Kendi ceza sahasına gitti. Doğukan mallık. Doğukan bir mallık içinde. Evet. Doğukan bir mallık içinde. Allah. Doğukan kendi kalesine atıyor. Doğukan. Doğukan. Doğukan gidiyor. Arkadan, arkadan destek aldı. Stinger. Stinger'dan destek alan Doğukan. Maçta devam ediyor. Ceza sahasına gidiyor. Gidiyor. Vurmak istiyor. Vuramıyor. Vurmak istiyor. Dönüyor, dönüyor. Başı dönüyor Doğukan'ın. Ve ve o an. Ve o an. Ve o an. Direkten döndüren Doğukan'ım. Şu an sessizlik içerisinde duruyorum arkadaşlar. Gerçekten bir insan bu kadar mı kötü oynar ya? Ha, bir insan bu kadar mı kötü oynar ya? Uf uf uf. Ah. Ah. Evet. Eh. Olmadı, top uçtu ya. Arkadaşlar bu oyunda gerçekten topun kontrol aşırı bir şekilde zor. Aşırı bir şekilde. Ya da ben malım ya, o olabilir. Ya ben oynayamıyorum, o olabilir. Ama zamanla inşallah onu da öğrenirim. İnşallah her şeyi öğrenirim. Of, hadi oğlum, hadi oğlum. De gol gol gol. Doka gol gol gol. Doka gol gol gol. Doka gol gol gol. Meksikalı Doğukan. Kendi ceza sahasında. Doğukan. Doğukan devam ediyor. Devam ediyor. Doğukan gol yiyor. Doğukan gol yedi. Çok mutsuz. Doğukan gol attığı gibi gol yedi. Aa! Aa! Arkadaşlar bu oyunda e, ters çevir, e, arabanız diyelim ki ters döndü. Yani anlayamadığım bir şekilde araba geriye böyle ta, uç geri düzeliyor yani. Oo, tam şeyde vurdum ha, süper. Süper, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum Doğukan. Doğukan vur. Doğukan vur. Yes. Gol gol gol. Doğukan gol gol gol. Doğukan gol gol gol. Hadi oğlum Doğukan. Doğukan. Doğukan evet. Doğukan gol. Gol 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 gol. Evet. Meksikalı Doğukan bir tane daha gol attı. Oha. Yes, hat-trick. Hat-trick. Hat-trick şu an. Şu an çeşitli hareketler yapıyorum. Evet dostum. Evet. Doğukan Bey, e, hat-trick yaptınız. Bunun hakkında neler düşünüyorsunuz? E, arkadaşlar hat-trick benim için basit bir olay. Yani çok da zor bir şey değil. Siz de kendinize güveniyorsanız yapabilecek e, şey o kadar da zor değil. Hat-trick bence zor bir olay değil.
Bence. Evet. Evet, Doğukan Bey'le Meksikalı Doğukan'la röportajımızı bittikten sonra hemen maça bağlanıyoruz sayın seyirciler. Evet, Meksikalı Doğukan yine statta görünüyor kendi ceza sahasında. Meksikalı Doğukan tam kurtarırken kurtaramadı. Geri zekalı ka- karşı takımda atamamış zaten. Doğukan. Doğukan devam ediyor. Doğukan tekrar bir gol ediyor. Meksikalı Doğukan direkt. Direkten dönen top. Gol atma şansı var. Son iki dakika dört saniyeye giriyoruz. Meksikalı Doğukan yine kendi sahasına, ceza sahasına topu sürüklüyor. Meksikalı Doğukan. Aman tanrım. Aman tanrım. Doğukan sanırım bu golle kurtardı. Evet. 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 Yine yine direğe çarptı ya. Dile dile dile. Neyse, bu kadar saçmaladığımız yeter. Kurtardım lan. Of, süper kurtarış. <laughs> Clear ball. <laughs> Süper kurtardım yazda. Süper ya, abandım topa tam kalenin orada. Ve şimdi süper bir gol mü geliyor? Ya topu bıraksam gol olacak. Attım lan, attım gole, gol atmışım. <laughs> Gole atmışım orasını, dört sıfır iyi bari. Arkadaşlar bir challenge daha koyuyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum Doğukan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ee, aa lan bir dakika. Ben bu maçtaki challenge'ımı yapmadım lan. Anam. Neyse öteki maça bırakalım neyse. Bu challenge'da bari bu challenge böyle olsun ya. Bu, bu maç challenge'sız oynatsun ya. Bir kere de challenge'sız oyna be Doğukan. Doğukan ne çektin be Doğukan? Sen bu unutkanlığından ne çektin be oğlum? Neyse hemen arkadaşlar devam edelim. Evet ifi, evet ifini. Evet dostum. Evet. Az daha kendi kaleme atıyordum. Allah yemin ediyorum Allah yardım etti. Allah'ım sen şükür. Hadi oğlum. Hadi son golü atayım da bari bir şehrimiz olsun. Şehrim. Neyse o şarkı söylemeyeyim şimdi. Şeye girmesin. Allah. Ne söylesem mi acaba? Boş ver ya, söylemeyeceğim. Boş ver, boş ver. Sonra on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, winner orange. Arkadaşlar birden böyle diye bir şey çıkıyor, korktum la.
Neyse. Ee, Exit main menu diyelim. Yeni maç seçeceğiz çünkü. Exhibition. Mehmet'e. Bu da Fransızca gibi. Abi e, şey var mı ya? Hmm, neydi? Neyse otomatik seçme yokmuş neyse. D F, D F stadyumda olsun bari. Neyse başlayalım. Yine join team. Oo, buranın zemin de fenaymış ya. Baya uzay zemini gibi valla. Hadi oğlum. Oo, adam adam N B A'deki gibi ne blokladı be. Adam ne blokladı be. Yemin ediyorum süper blokladı ama. Süper, helal olsun yani. Gerçekten adamı te- takdir ettim. Neyse ama şimdi aa, neyse. Aa, bu maçta gol yemeyecektik değil mi? Aynen, ben bu adam biraz oyalayayım bari. Top saçma sapan yerlere atayım. Gol atma lan, gol olmayacak maçta. Ne gol atacağım ne gol yiyeceğim. Challenge'ı düzgün yap Dokan. Dokan. Tamam abi. Tamam Dokan abi, sen yeter ki de de. İyi tamam, bizim salak adam nerede? Aha orada. Aa, top oynuyor bak. Ay ne kadar tat top oynuyor. Evet, bir sessizlik oldu arkadaşlar. Biraz nefes almam gerekti gerçekten. Nefes almadan olmaz. Oğlum lan lan gol olma lan. Lan. Lan gol olma lan. Lan kaleci tut lan. Ha tamam, aferin be. O kadar yani şu an arkadaşlar gol atmamak için çok uğraşıyorum gerçekten. Evet. Bizim bizim mal Uy. Uy. Aa! Challenge'ı bozduk. Challenge'ı bozduk. Kendim kendi kaleme gol attım ya. Bakın bakın. Bakın. Ne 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 ne. Of of. Neyse bari bir bir de sabitleyeyim de yenilgi olmaz. Sonra bari challenge'ı böyle değerlendirelim artık. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bazı challenge'ları da yapamayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi yani. Benden de her challenge yapmam beklemeyin yani. Değil mi ama? Oo, oo. Gol yiyordum lan yine. Yine gol yiyordum lan. Şimdi bakıyoruz bu challenge'da ben hep gol yiyorum. Bir tane bile gol atamıyorum. Çok gülerim ama be. Oh! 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 Oh my god! Oh my god!
Oo. Oo. O o o o o o o o o. Neyse. Hadi devam edelim. Ve kafayı vuramadım ya. Dokan. Dokan. Of, süper bir kurtarış. Ne vuruyorsun lan? Ha. Vurma. Vallahi döverim ha. Arabadan indirtme beni. Levyemle getirtme beni oraya. Benim arabanın e, şeyinde, bagajında levye var arkadaşlar. Bu arabanın bagajına ben levye koydum. Böyle ben sinir eden insanları ne yapıyorum? Dövüyorum. Şaka yaptım, aslında öyle bir şey yok. Aslında bu oyundan arabadan inemiyorsunuz. Neyse, bu espri olmadı. Neyse. Ve yine saçma bir saçma sapan bir vuruşla daha beri berindeyiz sayın seyirciler. Meksikalı Doğukan. Bu, bu maçtaki nickim Meksikalı Doğukan arkadaşlar. Şimdi Meksikalı Doğukan olarak başkasını algılamayın. Meksikalı Doğukan. Made in Mexico. Türk bayraklı Meksikalı Doğukan. Ne kadar uyumlu. Ah, yine kafa atamadım. Kafa atamadım. Kafa atamadım. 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 Atamadım dostum, lanet olsun. Atamadım. Atamadım lan, ben gol mü atmaya çalışıyorum lan? Bir dakika lan. Bir dakika lan. Ben gol mü atıyordum lan? Oğlum yine challenge'ı unuttum lan ben. Neyse, ben topu saçma sapan bir... Aa! Ah! Ah! Gol yedim arkadaşlar. Yine kendi kaleme gol attım. Arkadaşlar gerçekten bilinçli bir şekilde yapmıyorum. Gerçekten bu tamamen bana ait. Tamamen benim mallığım. Onun için gerçekten ultra ultra özür diliyorum sizden ve top kayboldu. The Lost Balls. The Lost Balls, The Lost Balls. Of, yine şeyde vurdum ha. Oğlum ben buradan kaptırırsam herhalde gol atarım lan. Hadi lan. Hadi be. Hadi be. Hadi. Aa! Nerede? Aha şurada. Aa! Aa! Son bir dakika. Oh, golü attım lan. Allah'tan gol attım anasını. Arkadaşlar bu challenge'ı iptal ediyorum. Ben buna sayıştırayım gideyim ya. Bu challenge'ı haftaya bırakıyorum ben. Nerede lan bu bizim şey? Top nerede oğlum? Top. Gel bili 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 bili. Gel oğlum. Top. Gel bili bili bili. Aa, gördüm seni. Top. Top. Aa, olmadı. Top. Coming bolts. Oh yeah. Coming ball. Ah. Ah. Coming balls bitch. Coming balls bitch. Ah.
Evet. Eh, top arkadaşımız top ağırlandı la. Top artık kendi kendine abi ben doğru yolu buldum dedi. Arkadaşlar top bile doğru yolu buldu, gördünüz mü? Top bile do Oo, süper bir karşılama oldu inşallah o, o dönen top bana gelmez. İnşallah. <clears throat> Ya yine yanlış yere attım. yedi altı beş dört üç iki bir. Yeni yıl ve adam gol atamadı za. Arkadaşlar e, bu bölümümüzün de burada sonuna geldik. üç maç yaptık, challenge'lar yaptık. iki challenge'ımızın birini yapamadık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanala abone olmayı, videolarımızı izlemeyi, e, video ve kanal hakkında görüşlerinizi de yorumlara bekliyorum. İyi günler, iyi oyunlar, esen kalın.